Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu iki rengi kullanarak lif yapacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım. Kahverengi ipimi aldım. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane zincir çekiyorum. Bir halka oluşturuyorum. Bu halkanın içine fıstık yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, dörtlü doldurdum. Kapattım. Üzerine bir tane daha yapacağım. Toplamda 18 tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Üst üste 18 tane fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda 18 tane yaptım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Şimdi arkadaşlar bunun gibi bir tane daha, aynısından bir tane daha yapıyoruz. Yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, 18 tane ördüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Şimdi arkadaşlar yine kahverengi ipimle devam ediyorum. 2, 4, 6, 8, 9'uncudan tam orta kısımdan ipimi sabitliyorum, sık iğne yapıyorum. Şimdi buraya bir fıstık yapacağım. Kapatıyorum. Tepeye bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde yine 18 tane yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinciyi yaptım. Şimdi 17 tane yapacağız. 18.yi de buraya ekleyeceğiz. 17 tane yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 17 tane yaptım. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, pardon 9 tane sayacağım. 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi tam bu orta kısma, bu fıstığı kapatmamıştım. Tam bu orta kısmı bir tane daha fıstık yapıyorum. Şimdi ikisini birlikte kapatıyorum. Burada ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Yapacağım işlemi bu şekilde buradan böyle bu şekilde yapacağım. Başlayalım oradan. Şu başından başlıyorum. Şöyle göstereyim. Yaptığımız şeyi bu şekilde H şeklini alsın. Buradan başlayacağım arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. Şöyle göstereyim. H şeklini alacak. Buradan başlıyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepeye bir tane daha yapıyorum. Kapatmadan buraya bir tane daha yapıyorum. Şimdi ikisini birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Tepeye bir, dibine değil karşıya bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ikili fıstık toplamaya devam edeceğim. Köşeye kadar şöyle göstereyim. Tam şuraya gelinceye kadar ikili fıstık toplamaya devam edeceğim. Daha sonra bu köşede nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şurada gördüğünüz gibi bir tane kaldı. Burası da köşe kısmımız. Şimdi burada bir tane buraya tepe yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir tane bu dibine değil yanına, karşıya yani. Bir tane daha buraya yapıyorum. Bunu da kapatmıyorum. Şu dip kısmı değil, bir sonrakine. Burası köşe kısmımız oluyor. Köşe kısmımıza yapmıyoruz. Ondan bir sonrakine fıstık yapıyoruz. Şimdi üçünü birlikte topluyoruz. Bu köşelere geldiğimiz zaman her zaman bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde oluyor. Şimdi buradan böyle ikili fıstık toplayarak devam edeceğim. Bir tane buraya yapıyorum. Bir tane karşıya.
İkisini birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bir sonraki köşeye gelinceye kadar örelim arkadaşlar. Orayı tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, yine köşe kısmına geldim. Şöyle burası da bu şekilde oldu. Bak göstereyim burayı da. Şimdi köşe kısmında dediğim gibi burada bir tane tepeye yapıyorum. Bir tane buraya, bir tane de karşıya. Dibine yapmıyorum. Bu köşe kısımları hep bu şekilde yapıyorum. Şöyle göstereyim. Köşemiz burası. Bundan bir öncesinde bu işlemi yapmaya başlıyorum. Şurada bir tane kalınca üçlü toplamaya başlıyorum. Şimdi buraya bir tane tepeye yaptım. Şurada gördüğünüz gibi bir tane de buraya yapıyorum. Buraya yapmıyorum. Bir sonrakine bir tane daha yapıyorum. Şimdi üçünü birlikte toplayacağım. Devam ediyorum ikili fıstık toplamaya. Aşağı doğru iniyorum. Buraya yapmıyorum. Bir sonrakine yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi bu tarafa aşağı doğru bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Buraya kadar örüp dönelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Gördüğünüz gibi ipimi de kopardım çünkü beyaz ipime geçeceğim. Şöyle göstereyim, bu şekilde oluyor. Şimdi devam ediyorum. Şu kopardığım ipin bulunduğu yere sık iğne yapıyorum. Beyaz ipimi sabitliyorum. Şimdi buradan devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Başlangıç kısımlarımız hep bu şekilde olacak. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tepeye bir tane daha yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Dibine değil, karşıya bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak şu köşe kısmına kadar, şuraya kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Buraya kadar yapacağız. Burayı nasıl yaptığımı size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde göstereyim. Burası köşe kısmımız. Köşe kısmından bir öncekini yapmadım. Şöyle sayayım: 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapmışım. 7.yi de buraya bir tane fıstık yaptım, kapatmadım. Şurada gördüğünüz köşeden bir önceki, şöyle göstereyim. Burası değil, buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. İkinciyi yapıyorum.
Bunu da kapatmıyorum. Şu köşeye yapmıyorum. Burası bizim köşe kısmımız. Buraya yapıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine. Köşelerde hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Tam köşeye geldiğimiz zaman bir öncekinden burada bir tane fıstık yapıyorum. Sonra bir tane daha ve köşeyi yapmıyorum. Karşıya bir tane daha yapıyorum. Daha sonra üçünü birlikte topluyorum. Yine devam ediyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplamaya devam ediyorum. Sadece orta kısımlarda üçlü fıstık topluyorum. Diğer kısımlarda her zaman ikili fıstık topluyorum. Bir tane tepeye, bir tane karşıya. Dibine değil karşıya. Bir tane ördüm, buraya değil karşıya. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak köşe kısmına kadar yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köşe kısmındayım yine. Burası köşe kısmım. Ondan bir öncekini örmedim. Şimdi bu tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Şöyle göstereyim, burası köşe. Köşeden bir öncesine ipimi aldım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bu kısma yapmıyorum. Bundan bir sonrakine yapıyorum. Yani üçünü birlikte toplayacağım. 3 tane fıstık yapacağım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Şimdi üçünü birlikte topluyorum. Bu şekilde. Orta kısımları her zaman bu şekilde üçlü fıstık topluyoruz. Diğerlerinde ikişerli. Sadece orta kısımlarında üçerli fıstık topluyoruz. Bu şekilde ikişer fıstık toplayarak sıra sonuna kadar, yani şuraya kadar yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şöyle köşe kısımlarını da göstereyim. Burası da bu şekilde. Burayı tamamladıktan sonra buraya geçeceğiz. Şimdi kahverengi ipime geçiyorum. İpimi kopardığım, beyaz ipimi kopardığım yerden devam ediyorum. Buraya sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum buraya. Kapattım. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Kapatmıyorum. İpimi aldım. Dibini değil, karşıya bir tane daha yapıyorum. Şimdi ikisini birlikte topluyorum. Bu şekilde ikişerli fıstık toplayarak yine bu köşe kısmına kadar yapıp dönelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buraya kadar ördüm. Köşe kısmımız. Bir öncesini örmedim. Şimdi buradan devam ediyorum. Yine köşe kısmını yapacağım. Burada tepeye bir tane yapıyorum. Kapatmıyorum. Köşeden bir öncekini buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bunu da kapatmıyorum. Burası köşe kısmımız. Bir sonrasında bir tane daha yapıyorum. Devam ediyorum. Yine ikişerli fıstık toplayarak bir tane tepeye, bir tane karşıya, ikisini birlikte topluyorum. Bu şekilde diğer köşe kısmına kadar yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köşe kısmına geldim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Şu köşemiz burası. Ondan bir öncekine şimdi bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan buraya değil, buraya bir tane daha yapıyorum. Şimdi üçünü birlikte topluyorum. Bu köşe kısımlarını her zaman üçlü topluyoruz. Üçlü fıstık topluyoruz. Diğerlerini ikişerli topluyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle göstereyim size. Ben böyle hazırladım. Buraya kadar sizinle birlikte ördük. Daha sonra beyaz, kahverengi, beyaz, kahverengi. Aynı şekilde örüyoruz. Sadece köşe kısımları üçerli, diğerlerini ikişerli. Aynı şekilde öreceğiz. Şimdi burada beyazı göstereceğim size. Beyazı nasıl yaptığımı göstereceğim. Beyaz ipimi alıyorum. İpim nerede kopardıysam oradan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepeye bir tane daha yapıyorum. Kapatmadan şuraya bir tane de burayı üçlü yapacağım. Çünkü köşem burası. Burayı 3 tane fıstık yapıp toplayacağım. İkinci fıstığım. Kapatmıyorum. Buraya bir tane daha yapıyorum. Şimdi üçünü birlikte topluyorum. Şimdi yine tepeye bir, kapatmadan şu orta kısmı bir tane daha yapıyorum. Burayı ikili topluyorum. İkisini birlikte topladım. Şimdi tekrar yine üçlü toplayacağım. Buraya tepeye bir tane yapıyorum. Kapatmıyorum. Köşemiz burası. Buraya bir tane daha yapıyorum. Bunu da kapatmıyorum. Burayı bir tane daha yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum.
Şimdi buraya bir tane, buraya da bir tane örüyorum. İkisini birlikte topluyorum. Koparıyorum ipimi burada. Şimdi kahverengi ipime geçiyorum. Çevirdim. Kahverengi ipimi buraya sabitliyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan şu orta kısma bir tane daha yapıyorum. Bunu da kapatmıyorum. Şuraya bir tane daha yapacağım. Burayı üçlü topluyorum. Üçünü birlikte topluyorum. İpimi koparıyorum burada. Evet arkadaşlar. Şimdi burada videoyu başa alın. Burada ne uyguladıysak aynı şekilde şuraya uygulayacağız. Buradan başlayalım bu şekilde. Videoyu başa alalım. Burada ne yaptıysak aynısını burada da yapalım arkadaşlar. Bitirip dönelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Kenar oyasını da buraya kadar ördüm. Şimdi size göstereceğim. Şöyle göstereyim nasıl ördüğümü. Bir tarafı zaten birlikte örmüştük belli bir kısmına kadar. Burayı da ördüm. Şimdi kenar oyasını da göstereyim size. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şurada gördüğünüz boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine bu boşluğa bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 tane zincir çekiyorum. Buraya pipirik yapıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum yine. 3 zincir çektim. Şu boşluğa sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bu işlemi 3 kez yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buraya bir sonraki boşluğa sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şuraya fıstık yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar kenar oyasını tamamlayıp dönelim. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine buraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şu gördüğünüz fıstık tepesine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde lifimi sonlandırıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde fiyonk yaptım. Bu fiyonkun nasıl yapıldığını da size göstereyim. Fiyonku bu şekilde ya da isterseniz siz bu şekilde, nasıl isterseniz orta kısmını böyle dikeceğiz. Ben bu şekilde düşündüm. Şimdi nasıl yaptığımı size göstereyim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Halka oluşturuyorum. Bu halkanın içine fıstık yapıyorum. Toplamda 5 tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Tepeye bir tane daha yapıyorum. Toplamda 5 tane yapıp dönelim. 5 tane yaptım. 5.'yi kapatmıyorum. 2, 4, 5. İpimi alıyorum. Buraya değil buraya bir tane daha yapıyorum. Buraya bir tane tepeye, dibine değil karşıya bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde ikili fıstık topluyorum. Devam ediyorum. Yine bir tane tepeye, bir tane karşıya. Bu şekilde ikisini birlikte topluyorum. Şimdi geri dönüyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepeye bir tane daha yapıyorum. Kapatmadan buraya değil buraya bir tane daha yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ikili fıstık toplayıp dönelim arkadaşlar.
Buraya kadar toplayıp dönelim. Geri döndüm, bir üst sıraya geçtim. Tekrar bir tane tepe yapıyorum. Kapatıyorum. Onun üzerine bir tane daha yapıyorum. Kapatmadan dibine değil karşıya bir tane daha yapıyorum. Az önce yaptığımız işlemin aynısını bunu burada da uyguluyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi geri dönüyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Buraya sık iğneyle sabitliyorum. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Orta kısmını yapacağım arkadaşlar. Kapatıyorum. Buraya bir tane daha yapıyorum. Şimdi buraya bir tane daha. İkisini birlikte toplayacağım. Geri dönüyorum. Bir tane buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir tane daha tepeye yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki tane kapalı fıstık. Şimdiki yaptığım fıstığı kapatmıyorum. Şuraya değil, şuraya bir tane daha yapıyorum. Şimdi ikisini birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Bir tane buraya, bir tane de buraya değil buraya yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Şu dibe sık iğne ile sabitliyorum. Geri dönüyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Üzerine kapatmadan şuraya bir tane daha yapıyorum. Şöyle göstereyim kısmı. Şimdi ikisini birlikte kapatıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar buraya bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Üzerine bir tane daha yapıyorum.
Kapatmadan devam ediyorum. Aynen olduğu gibi buraya değil buraya yapıyorum. İkili fıstık toplayarak sıra sonuna kadar bu şekilde ikili fıstık toplayacağım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ikili fıstık toplayıp dönelim. Fıstık yapıyorum. Kapattım. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine değil karşıya bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde ikili fıstık yaparak sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Bu son sıramız. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Şimdi devam ediyorum. Kahverengi ipimi alacağım. Arkadaşlar fiyongumuzu bu şekilde tamamladım. Şimdi kenar oyasına geçiyorum. İpimi buraya sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar bu ara kısmı fıstık yapacağım. İpimi alıyorum. Fiyongumu bu şekilde tutuyorum. Şu orta kısmı bu şekilde fıstık yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ben onlu yapacağım ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz daha fazla ya da daha az. Bu şekilde fıstık yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi buraya sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa sık iğne yapıyorum. Bu şekilde buraya kadar yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dibe geldim. Şurada gördüğünüz boşluğa sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şu gördüğünüz boşluğa sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, fiyongumuz bu şekilde bütün etrafını yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bu şekilde ortaya da diktim. Evet arkadaşlar, lifimizin son hali bu şekilde. Arkasını göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.